Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Şerhü Semerkandiye lil İsam fi ilmil beyan. Değerli kardeşlerim, beyaniyun ittifak etmişler. İstiare mekniye zikri müşebbehtir. Terki müşebbehu bihidir. Esfarul meniye, esfarın meniyete idafe etmesi, bu da karinedir. Karine-i mekniyedir. Ve bu diyor ki meniyetten murat sebu'dur. Ve aynı zamanda esfarın meniyete ispat etmesi gelecekte de bahseder. İstiare-i tehyiliyedir. Meniyet istiare mekniyedir. Esfarı ispatlamak istiare tehyiliyedir. Kâne hunâke istiareten bil kinaye budur. Lakin niçin gelir? Bir kelam-ı sabıkı düzeltmek için. İstidrak bu. İttarabet akvaluhum. Beyaniyunun sözleri ittarabet. İhtelefet yani. İttarabet mana ihtelefet. Akvaluhum min kavlim ittarabe haberul kavm bimana ihtellet akvaluhum. Kema huve ahdu maanil ittirab. Liademi, evet, bimana ihtelefet akvaluhum. Burası gibi ihtellet değildir. Burada bir ibare yanlışı görüyorum. Liademi ihtilali kavli selefi onun için diyor. Demek bazıları ittarabet mana ihtellet demişler. Böyle değildir. Şimdi burada ihtellet dediği anda birbirine karşı ihtilal yapmasıdır. Vel evla en yukal ittarabet akvaluhum ila thalasetin. Böyle dese açık olur. O zaman daha güzel ifade edilir. Hatta yeteayyene kavluhu ve linetearrad. Bu illet beyan etsin. Bakın böyle açık söyler ki illeti beyanlansın. Şöyle desin. İttarabet akvaluhum ila selasetin linetearrade liha fi selasi feraid. Baba o zaman biri tutar. Üç ferideden bahsederim. Müzeyyele bi feridetin uhra. Müzeyyele bile onun bir zeylinde bir feride daha var. Bir feride daha dördüncüsüdür. O da zeyldir. Ey mec'ulen zeyluha ferideten uhra. Zeyli onun eteğinde. Zeyli eteğinde bir feride daha var. Ve keennehu seyuhdisuhu. Zeyli bir daha yapar. Seyuhdisuhu musannif onu yapar. Ve illa lem necidit tezil mana hadel mana fil luga. Zeyl yani böyle seyuhdisuhu böyle olmuyor. Böyle bir mana yok. Ben de diyorum acemdir. Ondan Arapça iyi bilmemesi normaldir.
Li beyani ennehu hel yecibu en yekunel müşebbeh fi suretil istiare bil kinayeti mezkuren bi lafzihi em la. Biz bir feride daha gelir inşallah ifade edilir. Hel yecibu en yekunel müşebbeh meniyet fi suretil istiare bil kinayede mezkuren bil lafzihi meniyet midir? Ey bil lafzil mevdu'u lev ki ölüm müdür? Ki kavm ele diyor. Kavm diyor ki meniyet bir mana ölümdür. Emla. Bunda bazı alimler asas emla hoş değil. Arapça iyi bilmesen emla dersin. Evla olması lazım. Helden sonra ev gelir. Evet, emi muttasile, evet, emi muttasile helle gelmez. Bu da bir inceliktir. Evla. Bazıları diyor orada meniyet bir mana meniyet değildir. Ölüm olarak alamazsın. Bu dördüncü feridede gelebilir değerli kardeşlerim. El feridetul ula. Şimdi bakalım zehebe selef, bu cümleyi yarın selef ne diyor? İstiare mekniyeyi selef nasıl ifade eder? Dört tane ferideyi size söyler. İnşallah mutala ve müzakereyi doğru yaparsınız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.